Evet arkadaşlar, Kepsut'tan Süleyman abim geldi arı almaya. Arıları kontrol ediyorduk. Gene bir tane arıyı sıkma abi, bir saniye. Bir ön taraftaki dalağı da görelim. Hayvan sıkışmış. Oğula gidecek gibi. İki katı doldurduydu. Burada bir kat, bir kat da altında. Şimdi bir kat daha getirdim. Bir kat daha atacağız aramıza. Ver bakalım Duman abi be. Bir bakalım şöyle. Yavru durumuna falan. Hay maşallah. Yavruya bak, tepeye kadar yavru. Yavru durumuna bakalım şöyle. Fazla oynatma abi, şöyle bir bana doğru döndür. Evet, çok güzel yavru durumu.
Yok, yüksek olaya şey olarak var, şey var mı diye bakıyorum birader.
Evet, yüksek yok zannetmiyorum. Bu arı oğulcu değil çünkü.
Değil mi?
Yok yok yok. Sıkışmış hayvan tamamen, arıcı hatası.
Tabii.
Bana kat atıyor, dördüncü katı. Unuttuk.
O zaman atıyoruz.
Şunu da çek abi.
Şöyle bakalım birinin elini bana.
Kapatıyorum arkadaşlar, tutmak zorundayım.